Evet, şu an 99'luk oltu taşı tesbihimize Esmaül Hüsna'yı işlemeye çalışacağız inşallah. Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik ta Es-Sabur'a kadar. İnşallah görebilirsiniz. Çünkü çok küçük. Şimdi bundan sonra El-Basitu bu noktalık deldiğimiz yerleri gümüşle dolduracağız inşallah. Evet, Esma-ül Hüsna tesbihimizi yapmaya devam ediyoruz. Şu anda en zor safhası olan Allah-u Teala sıfatlarından Zülcelal vel İkram ismini bir tane inşallah yapmaya çalışacağız. Zülcelal vel İkram.
Şu anda en son tanemizi yazmaya çalışıyoruz. Es-Sabur. Sonrasında La ilahe illallah. La ilahe La ilahe illallah. Delme işlemimiz bitmiştir. Doldurmaya başlıyoruz.
Er-Rahim, Melik, El-Kuddus. Evet, Esma-ül Hüsna yazma işlemimiz şu an itibariyle bitmiştir. Tesviyesini ve tornasını yaptık ve parlatma işlemlerini bitirdik. Şöyle tesbihimizi bir kontrol ediyoruz. İmamımıza La ilahe illallah yazmışız. Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, her 33'te bir nişangah koymuşuz. En sonuna diğer 33 ve en sonda da bakalım şöyle Es-Sabur, en son yazdığımız Es-Sabur ve püsküllerine de Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber yazısını yazmışız. Evet, bu tesbihi yaparken en çok Allahu Teala'nın sıfatlarından Zül Celali vel İkram.